Merhaba arkadaşlar. Fotokopi makinesinde takdir ve teşekkür belgesini nasıl yazdırıyoruz? Onu beraber bakalım. Şimdi e-okul sistemine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra ilkokul, ortaokul kurum işlemleri, not işlemleri, hızlı ders notu girişi. Buradan yazdır raporuna giriş yap-, yapıp yaptıktan sonra aşağıda bizim aktif dönem takdir belgesini seçmemiz lazım. Seçiyorum. Buradan rapor bilgilerini tamam diyorum. Yazdır demeden önce bizim de burada bir ayar yapmamız lazım. Kağıt boyutu kısmına A beş dedikten sonra şimdi fotokopi makinesine geçiyoruz. Fotokopi makinesinde arkadaşlar ben ortadaki tepsiyi açıyorum. Bu tepsiden şimdi belgelerimi yerleştireceğim. Tepsinin ayarlamasını yapalım. Buradan belgeyi yerleştiriyorum dikey olarak. Yerleştirdikten sonra ekranından bir ayarlama yapmamız lazım. Kağıt kısmından kağıt boyutunu seçmem lazım arkadaşlar. Biz buradan A beşi seçiyoruz. OK diyoruz. Buradan net gözüküyor arkadaşlar. A beş şu an seçili. Kağıt diyorum. Normal boyut A beş. Buradan şimdi bilgisayara geçeceğiz arkadaşlar. Ayarlandı bu. Burada bir şey yapmamıza gerek yok. Bilgisayardan e-okul sisteminde raporlarında hazır olan evrağı yazdırıyorum arkadaşlar. Belgeyi yazdırıyorum. Yazdır dedikten sonra şimdi belge fotokopi makinesi beslemeden ikinci kasetten alıyor arkadaşlar. Tepsiden aldı. Bakın arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. Kolay gelsin.